Ee Aras, sizde durumlar nasıl? Konuştunuz mu Ali hani Yüzbaşı'yla, ne dedi, nasıl karşıladı? Konuştuk komutanım. Konuştuk da net bir şey söylemedi, bakalım dedi. Komutanım bir şey mi oldu? Yok bir şey. Ya. Komutanım Allah aşkına bir şey biliyorsanız bana söyleyin. Bak ben iki aydır uyku uyuyamıyorum. Yani. Nefes alamıyorum artık. Nefesinden feragat etmeyen gerçek aşkı bulamazmış Aras. Merak etme. Her şey olacağına varır. Aras. Önle gel. Emredersiniz. kusur arası olur. Emredersiniz Neyi feda etmeye hazırsın? Anlamadım komiserim. Kardeşim için. Neyi feda etmeye hazırsın? Her şey komutanım. Seviyorsun yani onu. Evet komutan. Peki onun mutluluğu için... ...her şeyden vazgeçer misin? Geçerim komutan. Öyleyse kendinden vazgeç. Nasıl yani komutan? Nasıl falan yok. Bir ailede iki özel kuvvetçi olmaz. Ben bu yükü ailemin sırtına yükledim zaten. Sedef için daha fazlasını göz alamam. Yaşadıklarımızı görüyorsun Aras. Hayatımız pamuk ipliğine bağlı. Kendi koltukta yaşıyoruz. Biz buyuz. Han, ter, gözyaşı, emek. Sen şimdi Sedef'i bu girdaba sokmak istiyorsun. Buna izin vermem. Bu yüzden cevabım hayır. İkinizin evinin rızam yok. Şimdi çıkabilirsin.